Hadi bak. Gel hadi. Ya hayatım bitirdi. He? Kapat biz aklımda. Silo! Silo bas!
Yetkili abi. Bu kaç metre abi bu?
Buyur abi. Bu kırk yedi metre abi.
kırk yedi buçuk mu kırk yedi mi?
kırk yedi metre.
kırk yedi metre.
beş dediğimiz beş tane bom ayrı ayrı.
Ayrı ayrı beş adet bom.
Evet.
Teşekkür ederiz efendim.
Rica ederim efendim.
Mesela hiç durmadan ne kadar çalışabiliyor bu? Bu makine yedi yirmi dört fark etmez diyor.
yedi yirmi dört fark etmez. Evet.
Ee,
Saatte doksan metreküp harcı vardır.
saatte met-, doksan metreküp.
Evet, doksan metreküp ardından betonu kesmediği sürece doksan metreküp beton basar.
yirmi dört saat boyunca çalışabilmek kabiliyetine sahip diyorsun.
Evet. Almanlar bu şekilde bu makine üretmişler.
He, Putzmeister değil mi bu markası?
Meister.
Putzmeister. Orası ben tam söyleyemiyorum da.
Meister.
Putzmeister. Tamam.
Genç operatörümüz yetişiyor.
Operatör genç kardeşimiz yetişiyor.
Evet.
Güzel.
Sen çek videonu. Elimi yıkayayım.
Tamam kanka, sen elini beni yıka. Türkiye'de hanımlar beyler en çok inşaat e, işçileri ya da inşaat makineleri izleniyormuş. Öyle bir teori var. Bu teori gerçek mi değil mi? Bu teorinin gerçek olup olmadığını bu videonun izlenme oranından, e, yorumlarından, like bölümünden anlayacağız. İşte genç operatör, daha henüz on dokuz yaşında. Görmüş olduğunuz bu koca makinayı elinde ufak bir aletle beraber, elektronik bir cihazla beraber açıyor, kapatıyor, kuruyor. Bizim yakışıklı operatör. Artık son e, katlamadayız. Görmüş olduğunuz bölüme tam şuraya denk getirecek arkadaş. Görüyorsun denge ayakları açık. Eğer denge ayakları açık olmazsa ya da denge ayakları açık olsa bile dengesiz kurduğunuzda başınıza büyük işler açabilir. Toprağın, zeminin yumuşaklığı sıkıntı çıkarabilir hanımlar beyler.
Ben seni.